It's time to start enjoying everyday life.
Hayattan keyif alın da bugün fazla konuşmakla güzel bir şeyi berbat etmeyin.
Tanrı'nın kurtarışını beklerken kutsal kitap sakinlik içinde bekleyin der. Başka bir deyişle yaşadıklarımızı önümüze gelen her insana anlatarak yaşamamız gerekmiyor.
Joyce Meyer'le Hayattan Keyif Alın da.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Meshediş nedir? Devamlı meshedişten bahsediyoruz. Eminim bu tür bir toplantıya ilk defa gelen ve biz meshedişten bahsederken ne dediğimizi anlamayan bir sürü insan var. Meshetmek demek bir şeyi etraflıca sürmek, yedirmek. Mesela yağ alıp kendimi yağla meshedebilirim. O zaman bunu üzerime sürmüş olurum. İyi haber şu: biz kutsal ruhla meshedildik. O halde kutsal ruh bizim üzerimize sürülmüş, içimize yedirilmiş durumdadır. Evet. Bu hoşuma gidiyor. Meshediş Tanrı'nın varlığıdır. Tanrı'nın gücüdür. Ve meshediş bizi donatır. Meshediş o olmadan asla yapamayacağınız bir şey yapmanızı mümkün kılar ya da gerçekte zor olan bir şeyi kolaylıkla yapmanızı sağlar. Tanrı'nın hayatınızda neler yapmanızı istediğini anlamanın bir yolu niçin meshedilmiş olmadığınızı ve niçin meshedildiğinizi çözmektir. Biliyor musunuz, burada durup vaaz vermek benim için dünyadaki en kolay şeylerden biri. Gerçekten. Tanrı'nın ne söylememi istediğini bildiğimde herkes ölüp sandalyesinden düşene kadar ben konuşabilirim. Pavlus bir kere o kadar uzun vaaz verdi ki bir genç pencereden düşüp öldü. Bu benim için inanılmaz derecede kolay. Bunun Tanrı'nın benim için arzusu olduğunu biliyorum ama başka şeyler var. Hatta hizmetimin bazı başka yanları var ki onları yapacak lütfa sahip olduğumu hissetmiyorum ama yapılmaları gerek. O konularda meshedildiğimi hissetmiyorum. Böylece ben akıllı biriysem zayıf olduğum alanlarda işçi alacağım. Mücadele vererek yapacağım ve zamanımı boşa harcayacak şeyleri yapmaları için o konularda meshedilmiş kişileri işe alacağım. Amin.
1. Yuhanna 2'ye 27 der ki, mesh bize öğretir, bizi yönlendirir, bizi yönetir. Mesh olmadan her şey çok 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 zordur. Çok zordur. Zordur gerçekten. Meshin ardından gitmeyi öğrenin. Ruhta yürümeye başlarsınız o zaman. Mesh durumların ve insanların uyuşmasını sağlar. Ben inanıyorum ki burada sadece evlilik ilişkisinden bahsetmiyorum. Yani tabii onun için de geçerli ama bağlamın dışına çıkmak istemiyorum. İnanıyorum ki insanların birlikte olması için bir mesh var. Çünkü o zaman uyuşurlar. Birbirleriyle geçinmek, birbirlerini sevmek onlar için bir mücadele olmaz. Amin. Tabii ki biriyle evliyseniz ve mücadeleler yaşıyorsanız eve gidip de biliyordum demeyin. Biliyordum. Biz birlikte olmak üzere meshedilmedik, Joyce dedi. O noktada artık mesh gelsin diye dua etmeniz gerek. Amin. Amin. Ama evlilik ilişkisi dışında da Tanrı'nın benim için meshedeceği ve tam bir uyuşma olacağı dostluklar vardır. Yani bu insanları sevmeye çalışmanız gerekmez. Onlarla geçinmeye çalışmanız gerekmez. Çünkü çok ama çok kolaydır. Evet, çok da doğaldır. Uğraşmanız gerekmez, mücadele değildir. Onları devamlı görebilirsiniz ya da bir yıl görüşmeyip tekrar görüştüğünüzde hiç ayrılmamış gibi olabilirsiniz. Yani ilişki sürer. Amin. Amin. Bazen düşünüyorum ki bunu nasıl söylediğim konusunda dikkatli olmak istiyorum. Çünkü herkesi sevmemiz gerekiyor ama sanırım bazen Tanrı'nın aslında ilişkimizi meshetmediği ama ruhsal görünmek için biz yine de zorluyoruz kendimizi bazı insanlarla olmak için, biliyor musunuz? Pavlus ve Barnaba geçinemedi. Bu yüzden ayrıldılar. Ve kutsal kitap bunu yaptıklarında yanlış bir şey yaptıklarını söylemiyor. Kutsal kitap esenliğe çağrıldığımızı, o halde devamlı fırtınalar koptuğu bir ilişkideyseniz kendinize ve Rab'be sormanız gerek. Gerçekten Tanrı'nın istediği bir ilişki mi diye. Çünkü belki de Tanrı'nın gerçekten meshettiği bir ilişki vardır. Eskiden kendi arkadaşlarımı seçmeye çalışırdım ama bu işe yaramıyor aslında. Çünkü ben seçmeye çalışayım derken çok hata yaptım ve sonra dedim ki kendi kendime, aa hayır, evet, sanırım ben onunla arkadaş olmak isterim. Neye göre seçeriz? Önemli olan prestijli, varlıklı, özel konumu olan birini falan seçeriz. Bunu her yaptığımda işler öyle karışırdı ki sonuç olarak incinirdim. Ama ilginçtir ki Tanrı bazı insanları da beni yapıştırdı. İlk bakışta belki seçeneğim insanlar değildi bunlar ama harika, harika, harika arkadaşlar oldular. Benim en iyi arkadaşlarımdan biri Minnesota'da bir önderin eşi. Hep bizi izler, şu anda da izliyor. Hey, merhaba Roberta. Onun Kişiliği benimkinden çok farklı. Çok ciddiyim. O çok neşeli, canlı bir tip. Benim ona ihtiyacım olduğunu söyler hep. Benim eğlence arkadaşım. Ve bu doğru. Buna ihtiyacım var çünkü normalde ben düşüne düşüne fazla derine inip her şeyi öldürüyorum ama o yanımdayken nedense o buna izin vermiyor. Yani o ve ben resmen wow diye tanıştık. Ve 17 yıldır da benim arkadaşım. Muhtemelen İsa dönene kadar da öyle kalacağız. Birbirimizi belki yılda 4-5 defa görürüz ama meshediş olduğu için iyi bir ilişkimiz var. Mesh olduğunda her şey uyuşur. Bir şey için meshedildiğimizde onu yaparken rahat hissederiz, keyif alırız, doğru hissederiz. Birkaç şeyi netleştirmek istiyorum. Ama Tanrı bir dönem için güçlü bir meshimizin olmadığı bir şey yapmamızı isteyebilir bizden. Bu olduğunda şimdi beni çok iyi dinleyin. Bunların amacı eğitimdir. Büyümedir ve ruhsal olgunlaşmadır. Hatta hayatımıza bir miktar kırılmışlık getirip meshedildiğimiz şeye bizi hazırlar. Çünkü bu gereklidir. Bunu duydunuz mu? Bazen bir şeyi çok sevmesek de onu yapmamız gerektiğini biliriz. Bunlar sonsuza dek sürecek şeyler değil. Hayatlarımızda belirli bir amacı olan dönemsel şeylerdir. Örneğin hizmetimin başlarında bir dönem sokak hizmeti yapmıştım. St. Louis sokaklarına çıktım cumartesi sabahları. Ve orada broşürler dağıttım. Aslında hiç sevmedim. Gerçekten sevmedim. Bunu yapmak hoşuma gitmedi. Beni utandırdı. Hatta beceremiyordum. Ama Tanrı'nın bunu yapmamı istediğini biliyordum. Ve aslında benim için yararlıydı. Çünkü insanların hakkımda ne düşündüğü konusunda kurtulmam gereken iğrenç gururumun birazını kırdı. Tanrı sizi öyle yerlere koyacak ki, yani belki ilahiyat okuluna gidemeyeceksiniz. Ama şunu bilin, Tanrı'nın kutsal ruhun size verdiği bir ilahiyat okulu var. İnanın. Amin. Bir şey için meshedildiğinizde uyuşacaksınız, doğru hissedeceksiniz, keyif alacaksınız dediğimde beni yanlış anlamanızı istemiyorum. Olmanız gerektiğini bildiğiniz ama bunun sonsuza dek sürmeyeceğini de bildiğiniz şeyler. Bunlar vardır. Bunu Tanrı'nın hazırladığını bilirsiniz ve o noktada büyüdüğünüzü, bir şeyler öğrendiğinizi hissedersiniz. Ben 5 yıl başkasının hizmeti altında çalıştım. Eş zamanlı olarak hayatımın en iyi 5 yılıydı. Ve en kötü 5 yılı. Belli ki hep kalacağım yer değildi. Tanrı kendi hizmetimin olmasını istiyordu. Ama yetkiye boyun eğmesini öğrenene kadar benim yetkili olma konumuna gelme hakkım yoktu. Amin. Bu şekilde Tanrı beni güçlü bir adamın yetkisi altına getirdi. Bu benim için 2 kat zordu. Çünkü erkeklerle, özellikle de yetkili, güçlü erkeklerle sorunum vardı. Çünkü benim babamla kötü bir ilişkim vardı.
Bu yüzden Tanrı bazen sizi zorlayacak konumlara getirir. Ve bunu yaparken mutlaka bir nedeni vardır. Ve bundan keyif aldığınız noktaya gelecek kadar meshedilmiş değilsiniz belki ama Tanrı oradaki o dönem için sizi meshedecektir. Kaçınız şu an söylediklerimi anlıyor? Tamam. Bazen Tanrı yardım etmek istediği biriyle bir ilişkide olmanız için sizi mesheder ve onlar yardım etmenize izin verirlerse Tanrı sizi gerçekten kullanabilir. Ve bu durum bitince başkasına yardım etmeniz için ilişkinizi değiştirebilir Tanrı. Amin. Mesh Tanrı'nın gücüdür. Bağımlılık boyunduruklarını kırar, tutsakları özgür kılar. Mesh yani Tanrı'nın hayatımızdaki varlığı ve gücü yeryüzündeki en değerli hazinemizdir bizim. En değerli. Kurtulduktan sonra Tanrı'nın gündelik hayattaki varlığımızın son derece değerli olduğuna inanıyorum. Meshe değerle bakmalıyız. Şimdi Efesliler 4'e bakalım. Rabbe hamdolsun. Bugün şeytanı bir hayli mutsuz ediyoruz. <laughs> Efesliler 4'e 30. Tanrı'nın kutsal ruhunu <laughs> kederlendirmeyin. Tanrı bizi asla terk etmez. Ama onu hoşnut etmeyen bir şey yaparsak varlığının verdiği hissi yitirebiliriz. Akışta bir tıkanıklık olur. Yıllar önce böyle bir durum yaşadım. Vaaz vermek için kalkardım. Kendimi kalas gibi hissederdim. Başkaları bunu hissetmezdi. Dave ederdi. Vaazım gayet iyiydi. Ama ben berbat hissederdim. Bir an önce bitsin isterdim. Ve size söyleyeyim. Vaiz saatine bakmaya başlarsa bir sorun var demektir. Ve ben bakardım saate. Evet, bakardım ve derdim ki of, daha 15 dakika var, buradan gitmek istiyorum ben. 2-3 toplantıda ardı ardına oldu bu ve beni endişelendirmeye başladı. Çünkü ben bunun şu an olduğu gibi olmasını isterim. Rahatça yürüyeyim, konuşayım, sonraki cümlede ne diyeceğimi bilmeyeyim ama sorun değil. Çünkü Tanrı yönlendiriyor, ona güveniyorum, eğleniyorum, bu güzel, her şey güzel. Bu yüzden televizyon ekibinin notlarımdan beni takip etmeye çalışması komik oluyor benim için. <laughs> İyi eğlenceler size.
Bu tıkanıklığı hissediyordum ve bir süre devam etti ve sorunun ne olduğunu anlayamıyordum bir türlü. Bir akşam bir toplantıdan geldim ve Dave'e dedim ki Rab bana sorunun ne olduğunu gösterene kadar ben yatmayacağım. Artık buna dayanamıyorum. Bir sorun var. Uzun zaman dua ettim. Rab bir şey göstermedi. Ertesi sabah kalktım. Dave bana dedi ki galiba Rab bana sorunun ne olduğunu gösterdi. Hemen bir tutum takındım. Hadi canım dedim. Senin de bazı sorunların var. Aslında Tanrı'ya da kızdım. Çünkü dedim ki bana niye söyleyemezdin Rab? Niye gidip Dave'e söyledin ki? Sonra dedim ki neymiş? Dedi ki hatırlıyor musun geçen akşam bilmem kim vaizi hakkında konuşuyorduk. Evet dedim. Ve sen onun vaazları hakkında pek övgü dolu şeyler söylemedin. Vaazların biraz dağınık olduğunu, sanki pek bir şeyi toparlayamadığını, kafa karıştırıcı olduğunu söyledin. Tanrı zannediyorum gösterdi. Bu yaptığın doğru değil. Ve bunu yapmaman gerekir. Sorun bu ama sen benimle aynı şeyleri söyledin dedim. <laughs> Tanrı'nın bu konuda Dave'e konuştuğu düşüncesine kendimi açmam bile bir iki gün aldı. Ve <laughs> konuştuğunu kabul ettiğimde de oruç tutmaya, Rabbi beklemeye başladım. O zaman Rab Yakup 3'teki bu ayeti bana hatırlattı. Öğretmenler daha titiz bir yargılamadan geçeceği için çoğunuz öğretmen olmayın. Tanrı ne gösterdi biliyor musunuz? Bir kutsal kitap öğretmeni olarak yapmanız gereken son şey başka bir kutsal kitap öğretmenini eleştirmektir. <laughs> Çünkü hem kötü şeyler söylüyorsunuzdur hem de bunun kökü günahtır. <laughs> Kendimizi aynı şeyi yapan bir başkasıyla kıyasladığımızda onları eleştirel bir şekilde yargılamış oluruz. Ben olsam o saç modelini 1000 kat daha güzel yaparım. İşiniz her neyse. Ben o evi daha güzel dekore ederdim. Dikkatli olmalıyız. Dikkatli olun. Tövbe ettiğimde mes hemen geri geldi. Ve bu bana ders oldu. Bu demek değil ki bunu bazen yeniden öğrenmem gerekti. Ama bana ders oldu. Tamam, Efesliler 4:30 diyor ki Tanrı'nın kutsal ruhunu kederlendirmeyin. 29. ayete bakın. Ağzınızdan hiç kötü söz çıkmasın. <laughs> Evet, tekrarlıyorum. Ağzınızdan hiç kötü söz çıkmasın. İşitenler yararlansın diye ihtiyaca göre başkalarının gelişmesine yarayacak şeyler söyleyin. Bazen insanlar yanlış zamanda <laughs> bazı şeyler söylerler. Bu sözün bir zamanı olabilir.
Ama bu sözün söylenecek zamanı şimdi değil. Amin. Amin. Başkalarının gelişmesine yarayacak şeyler söyleyin. Eminim oldukça uzun bir liste olurdu bu ama kötü ve yararsız sözlere neyi örnek verebiliriz ki? Aklıma gelen ilk şeylerden biri şikayet etmektir. Tanrı'nın gözünde şikayet etmek çirkindir ve ruhsal hayatımızı kirletir. Filipililer 2'ye 14. Her şeyi söylenmeden ve çekişmeden yapın. <laughs> Kaç şeyi söylenmeden, şikayet etmeden, hata aramadan yapmalıyız? Her şeyi. Mezmur 34'e 1 der ki, her zaman Rabbe övgüler sunacağım. Övgüsü dilimden düşmeyecek. Hemen Ağıtlar, evet Ağıtlar 3'e bakmamızı istiyorum. Çünkü orada da çok güçlü bir söz var. Çok güçlü. Yeremya'dan sonra geliyor. Ağıtlar. Bunu anlayın. Ağıtlar 3'e 26. Rabbin kurtarışını sessizce beklemek. Rabbin kurtarışını sessizce beklemek. Ben demişim ki sessizce acı çek. Tanrı'nın kurtarışını beklerken kutsal kitap sakinlik içinde bekle der. Başka bir deyişle yaşadıklarımızı önümüze gelen her insana anlatarak yaşamamız gerekmiyor. <laughs> Şimdi bakın. Ben bu ayeti çok seviyorum. İnsan için boyunduruğu gençken taşımak iyidir. Bakın şimdi bunu da çok seviyorum. Rab insana boyunduruk takınca insan tek başına oturup susmalı. Romalılar 8'e 28, Tanrı onu sevenler ve amacı uyarınca çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkindir. Yani diyor ki bir zorluk yaşarken bilin ki Rabbin sizi bu zor yerde tutmasının sebebi hayatınızda daha sonra yapacağı harika bir şey olabilir. Belki de burada bir şey öğrenmeniz gerekiyor. O halde çenenizi kapalı tutun ve şikayet edip herkese çektiğiniz acıları anlatmayı bırakın. Çünkü dinleyin beni. Acı çekmek içimizde iş yapar ve bize acıyacak insanlar bulursak daha az acı çekeriz.
<laughs> Güzel. 14 kişi anladı bunu. Kimseden dua istemeyin mi diyorum size? Yo hayır, kimseye bir zorluktan geçtiğinizi anlatmayın mı diyorum. Hayır, bunu söylemiyorum. Neden bahsettiğimi biliyorsunuz. Ben bu konuda devamlı konuşan, devamlı, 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 duymak istemeyenleri anlatan, umursamayanları anlatan, bilmek istemeyenleri anlatan, kendilerinkinden çok daha büyük sorunları olan insanlara anlatanlardan bahsediyorum. Bu harika bir ayet. Rab insana boyunduruk takınca insan tek başına oturup susmalı. Yani çeneni kapa ve olumlu ol. <laughs> Bu benim tecrübem, bunu dinleyin. Umudunu kesmeden yere kapanmalı. Yere kapansın ki ağzını açarsa duyulmasın. Umudunu kesmeden yere kapanmalı. Yere kapansın ki ağzını açarsa duyulmasın. Umudunu kesmeden yere kapanmalı. Evet, yere kapanmalı. Haleluya. Siz beğenmeseniz de ben seviyorum bunu. Ağzınızdan kötü ve yararsız sözler çıkmasın. Bu öyküyü galiba daha önce anlatmıştım ama bugün de hatırlatayım. İsrail'e yerleşen bir çift varmış ve bir güvercin gelip cam kenarına yuva yapmış. Kumrular ve güvercinler aynı familyadandır ama doğaları tamamen farklıdır. Kutsal ruh bir güvercin olarak resmedilir. Mesih vaftiz olduktan sonra kutsal ruh bir güvercin şeklinde göklerden gelip onun omzuna konmuş. Evet. Neden bir güvercin? Çünkü güvercinlerin doğasında yumuşaklık ve narinlik vardır. Bu çift bunu fark etmiş. Adam eşine demiş ki fark ettin mi, ne zaman bir kapı çarpsak güvercin gidiyor ama diğer kuşlar duruyor. Fark ettin mi, tartıştığımızda güvercin uçuyor, diğer kuşlar kalıyor. Bunu fark ettin mi demiş. Bizim diğer dilin kuşlarına ihtiyacımız yok. Amin. Amin. Bununla ne demek istiyorsun diyorsunuz. Biz güvercine sahip olduğumuzu zannederiz. Aslında diğer kuşlara sahibiz. Kutsal ruh hayatımdan çıksa bunu fark etmeyecek biri olmak istemiyorum. Tanrı'nın hayatımdaki varlığına değer vermek istiyorum. Kutsal ruhun mesihine değer vermek istiyorum. Ve bu sözlerime dikkat etmezse, bazen susmak demekse, istediğim bazı şeyleri söylememek demekse olsun. Çünkü size söyleyeyim, istediğimi söyleyebilmek hayatımda Tanrı'nın varlığının olması kadar önemli.
Eşimle tartıştığımda son sözü söylemek hayatımda Tanrı'nın varlığının olması kadar önemli değil benim için. Haklı olduğumu kanıtlamak hayatımda Tanrı'nın varlığının olması kadar önemli değil. Birisinden öç almak ve beni incittikleri için onlara kızmak hayatımda Tanrı'nın varlığının olması kadar önemli değil.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.